Size doğru e, diş ipi kullanımını anlatacağız. Yaklaşık e, kırk santim kadar diş ipinden çıkartıyorsunuz şu şekilde. Tamam mı? Çıkarttıktan sonra şu parmağınıza, orta parmağınıza doluyorsunuz. Sonra çıkarttık. Bunu kenara koyduk. Diğer orta parmağınıza da bir tur atıp bırakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha sonra dişin konumuna göre şu şekilde sağ ya da soldaki dişe yaslayaraktan şu aradan geçiriyorsunuz. Şu şekilde ileri geri ve yukarı aşağı hareketlerle bu arayı temizliyorsunuz. Daha sonra aynı aralıktan diğer dişin yan yüzeyini ileri geri ve yukarı aşağı hareketlerle fırça temizliyorsunuz. Sonra bu kirlenmiş kısmı şuraya bir tur atıyorsunuz. Şuradan daha önce sardığımız e, iplikten de bir tur bırakıyorsunuz. Temiz olan kısmı diğer dişinizin arasına yerleştirip temizliyorsunuz. Bunu tüm dişlerinize ileri geri ve yukarı aşağı hareketlerle aynı tarafa iki defa, bir ön dişin yüzeyine bir de arka dişin yüzeyine şu şekilde sürerek araları temizliyoruz. Ve bunu günde iki defa yapmalıyız. Ee, eğer iki defa yapacak vaktiniz yoksa e, akşam yatmadan önce mutlaka yapmalısınız. Bu şekilde dediğim gibi her diş arasına temiz olan kısmı bırakıyoruz. Araya girip çıktıktan sonra kirli olan kısmı sağdaki elimize sarıp soldaki elimizden de bırakıyoruz. İpi dişin konumuna göre şu şekilde tutabilirsiniz. Şu şekilde tutabilirsiniz. Alt dişleriniz için bu şekilde tutabilirsiniz. Yan dişleriniz için e, şu şekilde tutabilirsiniz. Bu şekilde tüm aralara tamamına girip e, daha sağlıklı bir şekilde temizlik yapabilirsiniz.